İstanbul'dan iyi akşamlar. Hobby Voleybol Sokak Hayvanları Farkındalığı Premium Ligi İstanbul turnuvasında yarı finalleri oynuyoruz bu akşam ve ilk maç muhteşem final tadında bir maç. 3-2 bitti ve Bostancı Beach Volley Komodo Ejderlerini, geçen senenin şampiyonunu turnuvanın dışına itti. 3-2 ile geçtiler. Evet, harika bir maç izlettiniz. İki tane muhteşem oyuncu yanımızda. Evet Çağlar, geçen senenin şampiyonu etiketiyle çıktınız yarı finalde. Bu akşam olmadı, kaybettiniz. Neler söylemek istersin?
Evet, son şampiyon olarak geldik. Bugün de yarı finalde kaybettik. Yani spor bu. Yenmek de var, yenilmek de var. 2-0'dan geri geldik.
Kesinlikle.
Çok iyi oynadık ama üçüncü, yani 5. setin sonunda oynayamadık. Rakibimiz mükemmel oynadı. Onlara finalde başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Biz de hem geçen sene şampiyon olarak hem de bu sene turnuvaya kattığınız renk ve buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ve tebrik ediyoruz. Evet Yeşim, bugün harika oynadın. Çok zor oldu. 2-0'dan 2-2'ye geldi. Az daha gidiyordu. <laughs> Ama finaldesiniz. Yarın şampiyonluk maçına çıkacaksınız. Neler söylemek istersin?
Yani çok heyecanlı bir maçtı öncelikle. Yarı finale yakışır bir maçtı. Yani yarı finalleri haftada çıkmıştı. Karşı takımı çok tebrik ederim. Geçen sene şampiyonu yenmek farklı bir gurur oldu.
Evet, tebrikler.
Çok güzel bir takımız. Bostan'da aşırı eğleniyoruz. Biraz gergin olsak da maçın bizim hırsımızdan kaynaklı. İlk defa katıldık bu lige. Katıldığımız gibi şampiyon olarak çıkıyoruz. Buna çok yakın. Son bir adım.
Evet, yarın inşallah şampiyonluk maçı. Çağlar, yarın sizinle de üçüncülük maçında inşallah göreceğiz.
Ben de tebrik ederim.
Evet, başarılar yarınki maçlarda. Teşekkürler.